Nisa suresi 65. ayette şöyle buyurulmuş. Estaizu billah fela ve rabbik. Hayır, Rabbine yemin olsun ki la yu'minun. Onlar iman etmiş olmazlar. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Aralarında çekiştikleri şeylerde seni hakem tayin etmedikçe. Sümme la yecidû fî enfusihim haracan mimma gazayt. Sonra senin verdiğin hükümden dolayı gönüllerinde hiçbir sıkıntı duymadıkça ve yusallimu teslima ve tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça. Şimdi ayet-i kerime üzerinde biraz tahlil yapalım. Ayetin başında şöyle buyurulmuş. Rabbine yemin olsun ki onlar iman etmiş olmazlar. Bu ifadeyle bir işi yapmadıkça imanın tamam olmayacağı beyan buyurulmuş. Ve bundan sonra imanın şartı olarak üç şey zikredilmiş. Birincisi, aralarında çekiştikleri şeylerde seni hakem tayin etmedikçe. İmanın birinci şartı bu. Aramızda çekiştiğimiz bir meselede Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı hakem tayin edeceğiz. Eğer biz müminsek ve imanımız varsa kafamıza göre hükmetmeyip Peygamberimizi hakem tayin edeceğiz. Peygamberimizi hakem tayin etmek de meseleyi onun hadislerine ve sünnetine götürmektir. İmanın birinci şartını öğrendik. Çekiştiğimiz meseleyi peygamberimize götürmek. İmanın ikinci şartı, Peygamberimizin verdiği hükümden dolayı gönlümüzde hiçbir sıkıntının olmaması. Demek sadece meseleyi peygamberimize götürmek yeterli değil. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hükmünü de kabul etmek gerekiyor. Öyle bir kabul ki gönülde en küçük bir sıkıntı olmayacak. Yani kişi keşke şöyle olsaydı, böyle olsaydı demeyecek. Eğer gönlünde ufacık bir sıkıntı varsa bu hal ispat eder ki onun imanı tamam olmamış ve kemale ermemiş. İmanın üçüncü şartı da ve yusallimu teslima, tam bir teslimiyetle teslim olmak.
Bu tahlilden sonra şimdi hadis inkarcılarına deriz ki bizim aramızda şefaat, tevessül ve kabir hayatı gibi birçok meselede ihtilaf ve çekişme var. Biz bunları hak kabul ederken siz batıl kabul ediyorsunuz. Yapmamız gereken ayetin hükmüyle amel edip meselelerimizi peygamberimize götürmek ve hükmüne razı olup teslim olmaktır. Biz size gelin meselelerimizi peygamberimize yani onun sünnetine ve hadislerine götürelim dediğimizde siz bize yok biz peygambere götürmeyiz, onu hakem kabul etmeyiz ve hadislerine itibar etmeyiz diyorsunuz. İyi de hani siz Kur'an'la amel ediyordunuz? Bakın Kur'an size tartıştığınız şeyle Resul'e götürün. Onun sözlerini ve hadislerini aranızda hakem yapın diyor. Sizse Kur'an'ın bu hükmüne muhalefet ediyorsunuz. Daha meseleyi peygamberimize bile götüremiyorsunuz. Nerede kaldı onun hükmünü kabul etmek ve tam bir teslimiyetle teslim olmak? Benim en çok şaşırdığım şey ise Kur'an'a böyle muhalefet ederken Kur'an'a uyduğunuzu iddia etmeniz. Allah size hidayet nasip etsin. Amin.